Konuşuyorum ama birim ben. Bak gördüğünüz gibi. Tekim yani ben. Benim canım da bedenim de ruhum da buraya ait. Ha, bu gördüğünüz gibi. Şu anda gördüğünüz şey veya hissettiğiniz şey. Kör olsun. Adam arkadaş körse beni hissediyordur. Bu kadar. O yüzden de yani kutsal ruh da Tanrı'nın birliğidir. Bu yüzden de kutsal ruhun sözünü dinlemiyor demek zaten Tanrı'yı dinlemiyorsun demek anlamındadır. O yüzden de Tanrı'yı dinlemek zaten ona övgü, övgü yapmaktır. Tanrı'yı dinlemek ona secde etmektir. Tanrı'yı dinlemek onunla birlikte olmak demektir. Tanrı'yı dinlemek onu yüceltmek demektir zaten. E sen bunların hiçbirisini yapmıyorsan sen zaten ölüsün. Ve nereye ineceksin burada söylüyor. on yedinci ayette yüz on beşinci mezmurun. Karanlığa diyor. Ölüler diyarına. Bu kadar basit. O yüzden de çünkü sen bir ölüsün. İşte bunu anlamak lazım gerekiyor arkadaşlar. Yani biz hiçbir zaman için şöyle bir lükse sahip değiliz. Efendim ben iman ettim ama ondalık vermek istemiyorum. Ben iman ettim ama e benim de bir hayatım, yaşamım var. Ben iman ettim ama hep bir ama. Akrabalarım var, eşim var, dostum var, bilmem neyim var. Kardeşim, Tanrı sana ne aç kal diyor, ne akrabandan, eşinden, dostundan kop, onlarla görüşme, konuşma diyor. Ne de hayatta hiçbir zaman için eğlenme diyor. Tanrı sana ne yaparsan yap ama kutsal ruhun denetiminde yap diyor. Çünkü o sana doğru olan şekilde yaptıracak bu işleri. Akrabanın, eşini, dostunu kutsal ruhun denetiminde, mukaddes ruhun denetiminde uyarılarıyla daha iyi yakınlığın olacak. Aynı şekilde eğleneceksen mukaddes ruhun denetiminde daha iyi, daha güzel Tanrı'ya göre bir eğlen, eğlencen olacak. Yani mutlu, mesut olan eğlencenin sonu kötüyle bitmeyecek. Yani bütün her şeyi kutsal ruhun denetiminde yaparsan diri kalacaksın, diri. Yani ölü olmayacaksın, diri olacaksın. O yüzden de dikkat edersek e, Roma, e, Matta'nın sekizinci bölümün yirmi sekizinci bölümün e, yirmi ikinci ayetinde şöyle söylüyor İsa. Diyor ki İsa sekizinci bölümün yirmi ikinci ayetinde diyor ki adamın birisi ona söylüyor. Rab diyor. Bakalım hemen neresiymiş? yirmi iki. Evet. Burada bir yerde. Evet diyor ki İsa ona ardımdan gel dedi. İsa adamı çağırıyor. Diyor, ardımdan gel.
Adam da söylüyor. Bırak diyor ölüleri, ölülerini kendileri gömsün. Peki bu adama İsa bu cevabı niye vermiş? Bakın yirmi birinci ayette şöyle. Diyor ki başka bir öğrencisi İsa'ya Ya Rab dedi, izin ver önce gidip babamı gömeyim dedi. Adamın babası ya. Dikkatini çekerim, babasını gömecekmiş. Yani burada babası ha, komşu değil. Komşudan bahsetmiyor. Babasından bahsediyor. Ama İsa ona diyor ki bırak ölüleri, ölülerini gömsünler, sen ardımdan gel. Anladınız mı? Ne diyor? Anladınız mı tam olarak ne diyor? Diyor ki bırak ölüleri, ölülerini gömsünler. Yani demek istiyor ki İsa, oradakilerin bana iman etmeyen herkes zaten ölüdür diyor İsa. Ölüdür onlar, ölü ölü. Yani İsa onlar yaşıyor, hareket ediyor, onlar ölü değil demiyor. Onlar diyor ki İsa, onların hepsi yaşıyor olabilirler ama onlar dünyavi bir yaşam yaşıyor ve onlar ölüdürler. İşte ölü olanlar ne yapmazmış? Tanrı'ya övgü sunamazmış. Ölü olanlar ne yapmaz? Tanrı onların yaşamında yoktur. Eğer bir insanın Tanrı yaşamında yoksa o Tanrı'ya övgü sunmuyor demektir. Yani o Tanrı'yı övmüyor demektir. Çünkü bir insanın aklında sürekli Tanrı olduğunda şey olur. Mesela bazı insanlarda şöyle bir şey vardır. Örneğin, örnek olarak söylüyorum. İşte e, annesini, babasını ya da çocuğunu veya bir arkadaşını gördükleri zaman vay ben seni çok severim, seni çok seviyorum falan derler. Fakat karşıdaki insan da ona şöyle söyler. Ya sen beni ne zamandır ne arıyorsun ne soruyorsun der. Yani demek ister ki aslında niye yalan söylüyorsun ya? Sen beni ben sen beni sevsen ben senin aklında olurum değil mi? Yani aklında olunca da